Merhabalar değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Uzun zamandan beri bu konuya değinmek istiyordum. Şimdi ayaküstü böyle bir video çektim ama inşallah ilerleyen zamanda evlilikle ilgili daha detaylı bu konuları içeren bir paket programı sizlere sunmak istiyorum YouTube kanalımda. Değerli e, takipçilerim, eşlerinizden bazen küfür duyabiliyorsunuz. Argo kelimelere maruz kalabiliyorsunuz. Eş olmaz, nişanlınız, sözlünüz, flörtünüz, sevdiğiniz kişi, beraber olduğunuz kişi size e, küfredebiliyor, argo kelimeler kullanabiliyor. E, ve buna maruz kaldığınız zaman siz ne yapıyorsunuz? Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Az evvel e, bir video izledim bununla ilgili olarak. E, karşıdaki kişi bir uzman şöyle bir e, çare çözüm sunuyordu. Diyordu ki eşinden küfür e, duyduğunu söyleyen, bundan şikayet eden kişiye e, gidin, sabredin, odaya gidin, üzüntülerinizi, sıkıntılarınızı yazın, rahatlayacaksınız. E, hiçbir şey demeyin, karşılıklı kavga etmeyin, susun gibi. E, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben bir uzman olarak ve birçok danışan vaka görmüş bir kişi olarak e, danışan göre göre bir şeyin önünü arkasını artık o kadar görebiliyorsunuz, fark edebiliyorsunuz ki bir ilişkinin nereye gideceğini, nerede sonlanabileceğini, neyin sonlandıracağını, bunları az çok artık e, düşünebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz, bir öngörü oluşuyor. Dolayısıyla ben de bu öngörüm ile sizlere bu deneyimlerimi de aktarmak istedim burada. Ben sizlere şunları öneriyorum. Evli bir eşseniz, eşseniz, evliyseniz ya da nişanlık dönemindesiniz, evlenme yolundasınız. Daha nişanlık döneminde size küfretmeye başlayan bir partneriniz var. Ee, bazı görüşler şöyle, hani o bahsettiğim video var ya, mesela o videoda diyor ki uzman, e, galiba eşiniz sizi sevmiyor, ondan dolayı yapıyor. Alt, alttaki yorumlarda ise şöyle diyor ki biri, eşimle ben birbirimizi o kadar severek evlendik ki ama beni sevdiği halde yine de küfür ediyor. Şimdi sevip sevmemek kriteri küfür etme ile çok da böyle eşleştirilemez. Yani her zaman ben şunu söylüyorum. Saygının olmadığı yerde sevgi yeterli olmuyor. Şimdi birbirine çok fazla e, eziyet haline getirilmiş bir ilişki yaşatan Ya da birbirlerine davranışlarında, dillerinde, üsluplarında dikkat etmeyen eşler birbirlerine vazgeçme noktasında sevgilerini haykırabiliyorlar. Ben hayatta onsuz olamam, hayatta boşanmayı düşünmem, hayatta ayrılamam diye o sevgilerini dile getirebiliyorlar. Ya demek ki e, argo konuşmak, hakaret etmek, küfür etmek böyle çok seviyorum ya da sevmiyorum, sevmediğim için bunları yapıyorum. Bunlarla eşleştirilebilecek şeyler değil. Bakın bazen evet sevgi olur ama saygı olmadığı zaman davranışlar, eylemler, ilişkinin dinamikleri çirkinleşebiliyor, çok farklılaşabiliyor. Peki ben bu durumda ne yapacağım? Asıl önemli konu şu. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bakın, çiftlerde iki tarafında bir duruşu olması gerekiyor değil mi? İlkeli olmak gerekiyor. Aslında karşı taraf her ne kadar karşı tarafın e, duruşundan rahatsızlık duymuş olsa bile e, o duruş ilişkiyi de çok hem dinamik tutan, hem sistemli bir hale getiren, hem de saygıyı koruyan bir e, olay haline geliyor. Yani bu duruşunuzu korumanız gerekiyor. Hepimizin bir çemberi var. Bizim bu çemberimiz, bizim özbenliğimiz, benlik saygımızın içerdiği bir çember ve bu çembere en birincil ilişkilerimiz bile dahil olamaz. Eğer siz bu alanınızı koruyamazsanız, özbenlik, benlik alanımızı koruyamazsak, benlik saygınız zedelenir. Şimdi benlik saygısı zedelenen bir kişi düşünsenize değersizlik hissediyor, yetersizlik hissediyor ee, ve yavaş yavaş aslında varlığının hiçe sayıldığı e, bir ortamda kendi varlığına da değer göstermemeye başlıyor. Her şeyden önce kişi kendi varlığına değer gösterecek değil mi? İlişkide eğer sen kendi varlığına değer göstermezsen, kendine saygı duymazsan, karşı taraf sana saygı, saygısızlık yaptığı zaman o duracağı noktayı da ona ilan edemezsin, söyleyemezsin. Ben sonsuz senin her şeyine, seni kaybetmemek için açığım imajı oluşturursun. Karşı taraf da bu imajı suistimal etmeye başlar. Asla kabul edilemez küfür, argo, eşler arasında bir eş zaten çocuğuna, bazen bunu da görüyorum, sadece eşine değil, kızına, oğluna, akrabasına, en yakın çevresine, yani iletişim dili olarak küfüre sığınıyor öfkelendiği zaman ya da eşine küfrediyor. Bu asla kabul edilebilir bir şey değil. Hele ki nişanlık döneminde yaşıyorsanız bu tanımak için önemli bir alarm aslında. Bunu yok saymayın. Sonrasında düzelir. Ama zaten ben de onu çok sinir ediyorum. Aslında alttan alsam belki bana küfretmeyecek. Ya zaten çevreden etkilendi, o yüzden değişti gibi. Yani bu küfürler asla kabul edilemez. Eşler arasında küfür en büyük saygısızlık davranışı.
Ee, özellikle erkekler için söyleyeyim, bazen hani kadınlar da evet bunu yapabiliyor açıkçası, e, bu durumları da rastlayabiliyoruz ama erkekler biraz daha çoğunlukta galiba. Ee, özellikle e, koca olarak sizler kızınıza, oğlunuza, eşinize küfrediyorsanız asla iyi bir eş değilsiniz. Yani o ahlaki değerlerinizi koruyarak bir ilişki yürütmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi eşler asla buna müsaade etmeyin. Asla eşinizin size argo, küfür içeren cümleler sarf etmesine müsaade asla etmeyin. Ve bu konuda tolerans gösterirseniz taviz tavizi getirir. Ben tabii ki bununla ilgili olarak daha detaylı inşallah değineceğim. Şimdi sürekli küfre maruz kalıyorsanız ki bu da bir şiddet türüdür. Yani bazen şu oluyor ya, eğer ki fiziksel şiddete varmıyorsa bu katlanılabilir. Hayır arkadaşım, katlanılamaz. Yani bana, bana saygısızlık edemezsin. Ee, ben senin yanında eş olarak bulunuyorsam mutlu bir evliliği hayal ettiğim için, mutlu bir evlilik içerisinde e, ömrümü yürütmek adına ben senin yanındayım. Mutsuzluğu ben kendime neden reva göreyim ki? Değil mi? Neden böyle bir hayat geçireyim? E, o yüzden biraz hani bu konularda bence sorgulayın. Bunlara dayanmak, katlanmak zorunda asla değilsiniz. Ha bu şu demek değil. Hemen boşanma yoluna gidin demek değil. Ama boşanmanın da nedenlerinden biri olabilir. Ama öncesinde çözüm yolunda mutlaka hareket etmeniz lazım. Ama çözümün birinci aşaması düzgün bir duruş sergilemeniz. Duruşunuzdan taviz vermemeniz. İkincisi, bu konuyu, rahatsızlığınızı mutlaka karşı tarafa aktarıp ve bunun mutlaka çözülmesi gerektiği noktasında vehametini, sizin için önemli bir kriter olduğunu karşı tarafa hissettirmeniz lazım. Ama o küfrettiği zaman siz susuyorsanız, taviz gösteriyorsanız bu daha artarak da devam eder ve siz şiddete maruz kalıyorsunuz aslında. Maruz kaldırtıyorsunuz kendinize. Ama baktınız sürekli siz bunlara maruz kalıyorsunuz ve daha artarak da devam ediyor. Hiçbir şekilde saygı görmüyorsunuz. Kesinlikle böyle bir ilişki yürümez. Bunu da burada söylemiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Daha detaylı olarak bunlara değineceğiz inşallah. Böyle ufak bir atıştırma oldu şimdilik. Allah emanet olun. Hoşça kalın.